Belki videonun ilerleyen kısmında kamera açım veya ses tonum, ses kalitem, görüntü kalitem değişebilir ama bunu eklemek istedim. Bunu o videodan sonra çekiyorum. Benim gerçekten tek amacım karşımdaki kişiye biraz olsun iyi hissettirmek. Morali bozulup YouTube'a girdiğinde ya ben Aquapark'ta bir gün kalma videosu izlemek istemiyorum ya da işte bugün şunu taklit ettik, bugün şunun peşinden koştuk, böyle beynimi yormak istemiyorum dediğiniz noktada açıp izleyeceğiniz bir kişi olmak istiyorum. O yüzden şurada yaptığım tek şey kendi fikirlerimi belirtmek. Bir makaleye ya da bir teze dayalı konuşmuyorum. Sadece seni biraz iyi hissettirmek ve kendimin konuşma arzusunu birazcık tatmin etmek istiyorum. Çünkü ben kendi hayatımda çok konuşan biriyim. Sevdiklerime konuşan biriyim özellikle. Sevmediğim insanlara karşı ya da çok tanımadığım insanlara karşı çok konuşkan biri değilimdir ama tanıyorum seni. Çünkü eğer bu videoyu açtıysan bana benziyorsundur. Umarım güzel bir video olur senin için. İyi seyirler. Anı yaşamıyorsun. Yani neden yaşamıyorsun? Neden yaşamıyoruz? Sen, ben, arkadaşlarımız, ailemiz, herhangi bir insan neden anı yaşamıyoruz? Hep bir geleceğe odaklıyız. Hep bir geçmişte kalıyoruz. Yani o anı yaşamak dışında her şeyi yapıyoruz aslında. O an mutlu olmamız için her şey önümüzde. Mutsuz olmamız için hiçbir sebep yok. Çayımız önümüzde, arkadaşlarımız yanımızda. En önemlisi yalnız hissetmiyoruz. Yalnız olmamak değil, yalnız hissetmiyoruz. Ama bir anda bir soyutlanma geliyor bize. Diyoruz ki bana dokunmayın. Ben şu an iyi değilim. Ya da ben birazcık yalnız kalabilir miyim ya? Oluyorsunuz. Ya bunu çoğumuz şu anda benim sosyal pilim bitti olarak adlandırıyor. Ama aslında bu geçmişte ve gelecekte takılı kalmak aslında. Geçmişte olmadığın şeyleri düşünmek, gelecekte ise olacağın şeyleri düşünmek. Yani geçmişte pişmanlıklarına takılı kalıyorsun ya. Tüh keşke öyle yapmasaydım. Ya geçen gün şu kızla tartışırken keşke öyle demeseydim. Ya da işte gelecekte ya biraz daha çalışsaydım da şu notu alsaydım şimdi şu üniversitedeydim. Bakın. Geçmiş, gitmiş, gelecek, daha sana gelecek bir sürü şey var. Yani bu isimler durup dururken verilmiş şeyler değil. Geçmiş, geçmişte kaldığı için, yani daha sana tekrar tekerrür etmeyecek bir şey olduğu için geçmişte kalıyor. Gelecek ise sana daha geleceği bir sürü şey olacağı için adı gelecek. O yüzden anı o anki kaygınla mahvetmek ne kadar mantıklı? Çünkü zaten hayatında böyle mutlu anları yakalamaya çalışırken hani diyorsun ki zaten oturuyorsun mesela, ya neden her şey benim başıma geliyor? Hadi başlayalım hayat sorgusuna. Neden her şey benim başıma geliyor?
Neden tüm kötülükleri ben yaşıyorum? Ya dünyada milyar insan var, gelip beni buluyor bu kötülükler. Gibi bir böyle beyin fırtınası. Kendinde kalmışsın gece. Kulağında en sevdiğin, en üzücü, böyle hayattan seni en bıktıran müziğin ya da şarkın açık. Bunları düşünüyorsun. Sence bunları düşünmek için çok uzun bir zamanımız var mı? Gerçekten çok uzun bir zamanımız olduğunu düşünüyorsan sen gerçekten helal olsun, düşünmeye devam et. Ama yok. Gerçekten uzun bir zamanımız yok ve uzun bir zamanımız olmadığı için de o anı güzel değerlendirmemiz lazım. Şimdi senin geleceğinde mutlu olman için ne yapman gerekiyor? O anı yaşaman gerekiyor. Neden o anı yaşaman gerekiyor? Örnek vererek söylüyorum. Şimdi gelecekteki sınavından yüksek almak istiyorsan eğer, senin o an ona çalışman lazım. Gelecekte çoğu olaya gülüp geçmek istiyorsan eğer, o an o olaya saatlerce ağlaman gerekiyor. Saatlerce o olay için moralini bozacaksın. Saatlerce o olayı kafana takacaksın ki gelecekte bunun daha üzücülerinde gül, daha üzücülerini kafana takma. Kafana taksan bile kolay atlatabil. O yüzden bakın, ufacık bir şey değil mi anı yaşamak hani? Bakın iki kelime, anı yaşamak. Ama o kadar büyük etkiliyor ki hayatı. Çünkü o anı yaşaman gerekiyorsa yaşaman lazım. O an ağlaman mı gerekiyor? Ağla, gülmen mi gerekiyor? Gül. O an karşındaki kişiye gerçekten kızman mı gerekiyor? Senin iyiliğin içinse bu. Karşıdaki kişiyi de acayip yıpratmayacaksa tabii ki. Kız. Karşıdaki kişiyi kır. Çünkü o da senin kırmanla ufak dersler alacak. Ya tabii ki ben mesela çok dikkat ediyorum. Ki bence çok büyük bir erdemdir karşındaki kişiyi kırmadan konuşabilmek. Bundan bahsetmiyorum. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Örnek veriyorum yani. O an onu yapman gerekiyorsa yap. Eğer o senin geleceğini etkileyecekse ve gelecekteki Defne mutlu olacaksa ben onu yaparım. Gelecektekinin mutlu olduğunu düşünüyorsan yap. Tekrardan söyleyeyim, hani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Kendim huzurum için başkasını kıramam. Ama eğer o an benim lehime bir şey olacaksa ve karşımdaki kişi benim aleyhime bir şey söylüyorsa ben bu doğruyu söyleyerek onu kırarım. Bu kırmak aslında kırmak olarak nitelendirebileceğimiz bir şey değil. Yani bu kendi hakkını savunmak olabilir. Evet, daha doğru tanımı buldum. Kendi hakkını savun. O an o kişiyi kırma, kendi hakkını savun. Geçmiş için konuşmam gerekirse Ufağından. Geçmişte yaşadığın şeyler evet şu anını ve mutluluğunu etkiliyor olabilir. Her şey bağlantılı dediğim gibi. O anını etkileyen şey de geleceğini etkileyecek. Eğer sen o geçmişten sıyrılıp kurtulmazsan o anı da yaşayamazsın. Gelecekteki kişiyi de mutlu edemeyeceksin. O yüzden geçmişe takılıp kalma demek benim için bile kolay değil. Bakın söylemek kolay değilken yapmak ne kadar zordur. Ama bir yerde artık realistik olmamız lazım. Bir yerde artık rasyonel davranmamız lazım. Bir yerde artık duyguları kenara koymamız gerekiyor. Kıskançlığı bile, pişmanlığı bile, yani böyle kötü olarak adlandırılan, çok özür diliyorum sizi salladım. Bir zaman sonra artık farkına varacaksın ki benim birazcık hayata dönmem lazım. Benim birazcık daha bu düşüncelerden sıyrılmam lazım diye düşüneceğiz. Az önce kitap okurken aklıma bir şey geldi. Aslında aklıma bir şey geldi, yani kitapla bir bağlantısı yok ama kitap okuyordum ve böyle kendi kendime konuşmaya başladım. Sonra bir baktım kamerayı açmışım. Sonra bir baktım acayip iyi konuşmuşum falan. Dedim ben kalkayım video çekeyim. Çekiyorum. Kitabı okurken şöyle bir konuya değindim kendi kendime. Dedim ki bizim kötü sandığımız şeyler bizi hayata bağlayan şeyler oluyor. Çünkü kendi düşüncelerimle desteklemem gerekirse ben iyilik kötülük ilişkisi diye bir şey kurdum kafamda. Her şey iyiye gitsin, tamam mı? Böyle her şey mükemmel ilerliyor. Arabam var, evim var. İşte beni çok seven, benim çok sevdiğim bir sevgilim var. Ne istesem oluyor. Şunu istiyorum alıyorlar. Şunu istiyorum önüme koyuyorlar. Ama böyle o kadar güzel gidiyor ki hiç kötü bir şey yok. Hiç böyle oturup ne oluyor ya diyebileceğin hiçbir şey yok. Bir zaman sonra bu güzellikten çıkıyor. Neden? Her şey iyi olmaya başladığı anda böyle kıymete binecek bir şeyin kalmıyor elinde. Çünkü bir kötülük geldiği zaman sen o iyi olan şeylerin gerçekten iyi olduğunu farkına varıyorsun. Ve onu elinde tutmak için bir şeyler yapıyorsun. Aslında elinde tutmak için bir şeyler yapmadığın zaman da diyorsun ki ay hayat ne kadar monoton, işte ne kadar tek düze. Böyle hep aynı şeyleri yaşıyorum gibi bir algı oluşuyor ve çabalayabileceğin ve zamanını, hayatını adayabileceğin bir şey olmuyor. Yani iyilik var, çok güzel bir şey ama kötülüğün var olma sebebi de aslında o iyiliğin ne kadar iyi ve ne kadar kıymetli bir şey olduğunu göstermek. O yüzden uzun lafın kısası, kötülük yaşadığın zaman oturup saatlerce buna ağlamak evet seni rahatlatacak ama oturup gerçekten bir teraziye koyduğun zaman diyeceksin ki Ya bu iyi olan şeyle ne kadar mutluymuşum. Demek ki benim bu iyi olan şeyi yapmak için bir çaba göstermem lazım ve amacım var. Zaten bizim çoğumuz şöyle demiyor muyuz? Ben amaçsız, hayatsız yaşıyorum böyle. İşte arada bir çimlere dokunmam lazım. Onu da yapmıyorum. Allah beni böyle kahretsin. Ne biçim bir insanım. Amacım yok. İşte ben amacı bulman için sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Yaşadığın kötü şeyler aslında senin bir amacın, hayatta bir amacın olduğunu sana her dakika gösteriyor. Her dakika kötülük yaşayan bir insan oturup ama bunu düşünmez. Demez ki ya benim bir amacım var hayatta. Hayat bana bunu ikide bir kamçılıyor, ikide bir işte gösteriyor. Ben ama görmezden geliyorum. Sen bunu düşünemezsin o anda. Evet, hak veriyorum. O mutsuzlukla, o üzüntüyle bunu düşünemezsin. Ama düşünmeye çalışmak da senin elinde. Yani diyeceksin ki gerçekten iyi şeyler yaşamışım ve bunu elimde tutmak için her şeyi yapacağım. Kötülük sana iyiliklerin ne kadar kıymetli olduğunu göstermek için vardır ve o iyilikleri elinde tutmak için bir çaba sarf etmen gerektiğini düşünüyorum. Benim de bugün moralim çok bozuk çünkü az önce yaklaşık böyle bir yarım saat falan video kaydettim ve gerçekten çok akıcı ve güzel konuşmuştum. Üzüldüm. Çünkü videoyu yanlışlıkla sildim. Yani silmek denmez, depolama alanı uyarısı geldiği için video silindi ve az önceki kadar iyi konuşamadım bence. Bilmiyorum. Müziğimizin sesi de fazla açık. Evet. Yani iyi konuşamadım belki ama en azından yine anlatmak istediğim biraz aktardım diye düşünüyorum. Bir de lütfen eğer karşınızdaki kişi bir şeylere çabalıyorsa eğer, lütfen onun çabasını görmezden gelmeyin. Çünkü o kadar üzücü bir şey ki. Mesela örnek vereyim. Birini gerçekten çok sevdiniz, aşık oldunuz. Çok çabalıyorsunuz. İşte şuradan gönderme yapayım. Instagram'a şöyle bir şarkı atsam kesin işte beni düşünür. Ondan sonra işte gideyim şunu takip edeyim, beni görsün takip ettiklerinde hobilerimizin ne kadar aynı olduğunu düşünsün. Bana aşık olsun. Şu an aşık değil ama illa bir gün aşık olur hani diye bir ihtimale tutunan bir insanı üzmek bence gerçekten kötü bir hareket, kırıcı bir hareket. O yüzden bence karşınızda eğer bir insan çabalıyorsa eğer ve sen bu çabayı fark ettiysen gidip ona ümitlerini söndürecek şeyler verme. Evet, git ona aşık olmadığın halde aşık oldum ben sana, hadi gel beraber işte bir kahve içmeye çıkalım falan de demiyorum ama hiçbir şey söyleme.
Yani bakın, çabasını görmezden gelmekle boşa çıkardığını hissettirmek daha kötü. Yani çabanı görüyorum ve bak bu boş, haberin olsun yani. Sen çabalıyorsun ama benden yana öyle bir şey yok sana karşı demektense çabasını boş görmek kesinlikle daha iyi. O yüzden boş ver, çabasını boş gör. Bir zaman sonra o da zaten senden bakacaktır. O yüzden çabalayan ve belki de çabaladığını gören tarafsan bu dediklerimi belki birazcık dikkate alırsın. Karşı tarafa nasıl davranış sergileyeceğini, nasıl hitap edeceğini bilirsin. O yüzden lütfen günün sonunda ve videonun sonunda da anı yaşayın. Kötülüklerin tamamen kötülük olmadığını, size bir işaret olduğunu bilin ve lütfen insanların çabasını boşaymış gibi göstermeyin. Aralara böyle eklemeler yapmak benim hoşuma gidiyor. Ufak bir şey söylemek istiyorum. Gelecek kaygısı yaşamak çok normal bu yaşlarda. Bu yaşlarda olmasa bile her yaşta çok normal. Çünkü sen beynine tamamen hükmedemiyorsun. Bir zaman sonra beynin senin kontrolün altında olmuyor. Ama gelecek kaygısını yönetmek birazcık da bizim elimizde. O yüzden evet, seni çok iyi anlıyorum. Evet, ben kendimi de çok iyi biliyorum. Belki bu video hem sana hem bana iyi gelir. Sonra hep beraber çok güzel günlere uyanırız.